Bütün bu yaşananları da tecrübeli bir siyasetçiye soralım, ona danışalım dedik. Sayın Uluç Gürkan sağ olsun kırmadı. İnternet bağlantısıyla karşınızda. Efendim hoş geldiniz.
Teşekkür ediyorum. İyi akşamlar.
Çok teşekkür ederiz. Sağ olun efendim katıldığınız için. Şimdi öncelikle e, bu haber gelir gelmez biz de yaptığımız yayınlarda hep şu maddelerden bahsettik. Anayasa madde seksen dört, Anayasa madde seksen üç. Yeniden seçilmiş olan bir vekil, dolayısıyla bir dokunulmazlığı yeniden elde etme durumu söz konusu ama gelin görün ki e, alelacele bir şekilde okunan bu fezlekeler ve verilen karar, yani milletvekilliğinin düşürülmesi hali, bütün bunlar eşittir. Bir siyasi hesap anlamına mı gelmekte? Ne kadar hukuki olduğuna yönelik değerlendirmenizi merak etmekteyiz.
Ee, yani bu e, kararın, bu e, yaşadığımız olayın hukuki olduğunu e, söylemek mümkün değil.
Hı hı.
E, sadece e, bu e, Yargıtay tarafından onanmış olan e, kararın, e, yani kesinleşmiş yargı kararının Enis Berberoğlu hakkındaki e, mecliste okunması açısından değil, yargı süreci açısından da hukuki olduğunu söylemek mümkün değil. Hukuki olduğunu söylemek mümkün değil. Bakın yargılama aşaması açısından.
Hı hı.
Şimdi önce e, İstanbul Ağır Ceza Mahkemesi casusluk, askeri casusluk gerekçesiyle, iddiasıyla, suçlamasıyla Enis Berberoğlu'nu yirmi beş yıl önce müebbet hapse mahkum etti. Sonra bunu yirmi beş yıla indirdi. İstinaf Mahkemesi bunu bozdu e, ve e, mahkeme tekrar kararında ısrar etti. İstinaf Mahkemesi Enis Berberoğlu'nun devletin gizli kalması gereken bilgilerini açıkladığı, ifşa ettiği gerekçesiyle kendisini beş yıl on ay e, hapse mahkum etti. Bütün bunlar Enis Berberoğlu'nun bir önceki dönem, yani yirmi dört Haziran e, iki bin on sekizde milletvekili seçilmesinden önceki yirmi altıncı dönemde meydana geldi.
Hı hı. Evet.
Enis Berberoğlu tutuklandı ve cezaevindeyken, e, konu Yargıtay'a gönderilmişti. E, cezaevindeyken, e, henüz tutukluyken yirmi dört Haziran e, iki bin on sekizde yeniden milletvekili seçildi. Şimdi yeniden milletvekili seçildiği zaman e, sizin de vurguladığınız gibi anayasanın seksen üçüncü maddesi gereğince
Evet. Hı hı.
Enis Berberoğlu yeniden dokunulmazlık kazanmış bulunuyor. Yeniden dokunulmazlık kazanmanın ötesinde bakın anayasanın seksen üçüncü maddesinin ikinci fıkrası diyor ki seçimden önce veya sonra bir suç işlediği ileri sürülen bir milletvekili, Enis Berberoğlu hakkında böyle bir e, iddia var.
Hı hı.
Meclisin kararı olmadıkça tutuklanamaz, sorguya çekilemez, tutuklanamaz ve yargılanamaz.
Evet.
Şimdi diyorlar ki e, önceden yargılama başlamıştı. E, ama e, milletvekili seçildi. E, Yargıtay'daki süreç de bir kovuşturmadır. Bu kovuşturmanın devam edebilmesi için Enis Berberoğlu'nun dokunulmazlığının kaldırılması gerekir. Dokunulmazlığının kaldırılması gerektiği de anayasada son derece net bir şekilde yazılmış. seksen üçüncü maddenin dördüncü fıkrasında.
Evet, evet.
Diyor ki tekrar seçilen milletvekili hakkındaki soruşturma ve kovuşturma. Yani aynen Enis Bey Berberoğlu hakkında bir kovuşturma var. Ee, mahkeme kararı vermiş, istinaf mahkemesi, Yargıtay'da görüşülüyor.
Hı hı.
Kovuşturma devam ediyor. Meclisin yeniden dokunulmazlığını kaldırılmasına bağlıdır. Enis Berberoğlu hakkında böyle bir işlem yapılmadı. Yani anayasanın seksen üçüncü maddesinin ikinci ve dördüncü fıkralarının gereği maalesef yerine getirilemedi. Ne yapıldı? Ee, üyelik sıfatı sona erdirilerek e, işte hakkında kesinleşmiş hükme göre e, hükmün cezai kısmının yerine getirilmesi yoluna gidildi. E, bu e, anayasanın seksen üçüncü maddesinin üçüncü fıkrasında düzenleniyor. Bu doğrultuda anayasanın seksen dördüncü maddesinin ikinci fıkrasında hepimizin bildiği, artık ezberlediği kesinleşmiş mahkeme kararının mecliste okunmasıyla milletvekilliği düştüğü e, açıklandı, bildirildi.
Evet.
Yani düşürülmedi, bir oylama falan yapılmadı.
Evet. Sayın Gürkan, burada ilginç olan bir şey var.
Doğru, sadece mahkeme kararı.
Teamüller tabii akılla geliyor. Şimdi anayasa anayasanın seksen ikinci madde, seksen üçüncü maddesine aykırı olduğunu zaten ifade ettiniz bu yapılanın. Ama bu yapılanın zamanlaması açısından da belki de bir aykırılık söz konusu diyebilir miyiz?
Hem zamanlaması hem e, teamüllere uymama bakımından bu konuda bakın e, bir çok fazla tartışılmayan kamuoyunda ama bence son derece önemli olan bir noktaya işaret etmek istiyorum.
Hı hı. Nedir efendim? Buyurun.
Enis Berberoğlu hakkındaki Yargıtay'ın onama kararı e, bundan tam yirmi ay önce e, verildi.
Evet.
iki bin on sekiz e, ne zaman oluyor?
Yaklaşık iki sene kadar bir ön.
İki seneden az, yirmi dört Haziran'da seçim oldu. Ondan bir süre sonra e, Yargıtay e, şey yaptı. Onadı bu kararı. iki bin on sekiz yılında, yanıl, hafızam beni yanıltmıyorsa e, Eylül ayında.
Hı hı. yirmi bir Eylül iki bin on sekizdi.
Evet, yirmi bir Eylül, evet iki bin on sekiz.
Yanlış mı not aldım acaba?
Bakın bu kararı verirken Yargıtay Enis Berberoğlu'nun kendi içinde çelişkili bir karar verdi. Bu konu çok önemli. Ee, Enis Berberoğlu'nun hem dokunulmazlığını yok varsaydı
Hı hı.
Hem de dokunulmazlığını aynı kararında vardır biçiminde bir işleme imza attı.
Bu ilginç bir paradoks.
Yok saydı, yok saydı, nasıl yok saydı? Ee, hükmü onadı.
Tamam.
Normal olarak biraz önce okuduğumuz anayasanın seksen üçüncü maddesinin e, ikinci ve dördüncü fıkrasına göre bu hükmü e, kuramazdı.
Dördün.
Kurmaması gerekirdi. Kovuşturmayı durdurmuş olması gerekirdi. Ne zamana kadar? Ta ki Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde Enis Berberoğlu'nun dokunulmazlığının kaldırılmasına kadar. Ee, bunu yok saydı anayasanın seksen üçüncü maddesinin ikinci ve dördüncü fıkrasını ama üçüncü fıkrasını seksen üçüncü maddesinin geçerli saydı. Ne, ne yaptı? Yani dokunulmazlığı e, milletvekilidir, dokunulmazlık kazanmıştır. O halde dedi, infazı durdurdu, tahliyeye hükmetti. Ve Enis Berberoğlu milletvekili olarak gitti, yeminle etti. E, yirmi aydır da, e, da e, şey yapıyor.
Milletvekili.
Milletvekili olarak faaliyetlerini sürdürüyor. Şimdi bir Yargıtay kararı düşünün. Kendi içinde e, ilgili milletvekili Enis Berberoğlu hem dokunulmazlığa sahip hem dokunulmazlıktan yoksun.
Hı hı. Hem de değil.
Bu çelişki nitekim Yargıtay'ın kararının alınışına da yansımışa benziyor.
İlginç.
Yargıtay kararı Yargıtay'da çok e, nadir görülen bir biçimde üçe iki çoğunlukla alındı.
Anladım.
Yani oy birliğiyle alınmadı.
Evet, değil.
Ve burada muhalefet şerhi yazan bir e, yüksek yargıcın muhalefet şerhi, Enis Berberoğlu'nun dokunulmazlığı, bu kovuşturmanın yürütülemeyeceği, işte biraz önce özetlemeye çalıştığımız bütün olguları vurgulayan yirmi sekiz sayfalık bir e, hukuk fakültelerinde ders olarak okutulması gereken bir e, e, İngilizlerin, Amerikalıların case study dediği bir özel vurgulu olay hükmündedir.
Hı hı.
Yani herkesin konuyu merak eden o muhalefet şerhini okumasına, bir göz atmasında yarar var.
Peki Sayın Gürkan, bundan sonrasında yapılabilecek bir şey var mıdır?
Şimdi bu koşullarda evet
Yani artık milletvekilliği düşürülmüştür.
artık bakın şimdi aslında dikkat ederseniz niye yirmi ay bekledi?
Evet.
Soruyu sormuştunuz ama ben bu Yargıtay nedeniyle şey yaptım.
Çok önemli. Tabii.
Kısaca özetlemeye çalışayım.
Hı hı.
Çünkü iki bin on iki yılında anayasaya bu iktidar tarafından getirilen bireysel başvuru hakkı ortaya çıkınca e, kesinleşmiş hükmün uygulanması yazılı bir kural değil. Anayasanın seksen dördüncü maddesinin ikinci fıkrası hükmünü değiştirmiyor.
Hı hı.
Ama zımmen bir mutabakat sağlandı.
Anayasa Mahkemesi'ne gidilmişse hak ihlali yolunda bunun sonuçlanmasını, dolayısıyla da dönem sonuna bırakılması yönünde bir uygulama oldu.
Evet.
Bunu e, saygın bir hukukçu olan A K P'liden meclis başkanlığına seçilmiş olan Cemil Çiçek fiilen uyguladı kendi döneminde. Aynı şekilde Binali Yıldırım da Enis Berberoğlu olayında istifa edene kadar dikkatle, titizlikle uyguladı. Şimdi e, bu bir teamüldü. E, yani Anayasa Mahkemesi'nde bireysel hak ihlallerinin e, bireysel hak e, mağduriyetine yol açmaması yolu. İşte e, önceki gün birdenbire bir şey değişti.
Evet.
Birdenbire değişen nedir? E, hiç kuşkusuz ilk başta sorduğunuz gibi ben biraz cevapları dağıttım. E, sorduğunuz gibi e, Cumhuriyet Halk Partisi ile H D P'yi aynı potaya koyup bir algı operasyonu yaratmak, bu şekilde hem kamuoyunu Cumhuriyet Halk Partisi'nin aleyhine etkilemek hem de İYİ Parti üzerinden Millet İttifakı'nı zedelemek. Ama öyle anlaşılıyor ki amaç buydu.
Amaç bu diyorsunuz yani.
Öyle anlaşılıyor ki e, bu hedefe varamadıklarını çok çabuk gördüler.
Peki.
Çok çabuk gördüler. Özellikle de İYİ Parti. Bu konuda Enis Berberoğlu'nu Sayın Akşener'den e, İYİ Parti'nin üst düzey yöneticilerine kadar gazetecilik yılları nedeniyle çok iyi tanıyorlar. E, belki mensubu olduğu Cumhuriyet Halk Partililerden de daha kararlı biçimde e, terörizmle falan özdeşleştiremezsiniz. Olmaz böyle bir şey. O saygın bir gazetecidir. Gazetecilik görevinin gereğini yerine getirmiştir diye çok vurgulu, çok altını çizen, kararlı, e, eğilmeyen, bükülmeyen açıklamalar geldi.
Hı hı. Peki.
Aynı şekilde kamuoyunda da büyük bir tepki oluştu. Yandaş basına bakıyoruz. Yani bu konuda e, şeyler, onlar dahi bir e, garip mahcubiyet içindeler, suçlama yapmaya kalkışsalar bile. E, bu nedenle bakın, e, Enis Berberoğlu cezasını bundan sonrasını normal geçmişte yattığı süre nedeniyle on beş Nisan'da mecliste yapılmış olan bu yarı açık cezaevlerindeki e, cezanın belli sürelerle e, pandemi nedeniyle evde çekilmesi, ev hapsine e, dönüştürülmesi geçici zaman aralıklarıyla hükmü doğrultusunda e, ev eve gönderildi. Yani tahliye edilmedi aslında. E, cezaevinden çıktı. Yarı açık cezaevinin e, koşullarında ev hapsinde.
otuz bir Temmuz'a kadar evinde geçirecek o cezanın o kısmını.
Evet, şu an. Ama bu pandemi böyle devam ederse bu Uzayabilir de.
De uzayabilir, evet.
E, geçmişte de Mayıs sonuna kadardı. İki ay uzadı. Tekrar uzayabilir.
Gerçekten, şimdi kısa bir cevap e, rica edeceğim efendim sizden ama gerçekten Covid on dokuz bahanesi miydi bu işin, başka bir neden midir? Az evvel
Bu yasal bir olay, bahane değil.
tamam.
Yasal bir olay, yasal bir hak.
Ama bu sayede bir nevi gelip hı.
Ama burada dikkat edin, dikkat ederseniz tutuk, e, dokunulma, e, milletvekilliğinin düşmesi, düşürülmesi, e, tutukla, gözaltına alınıp tutuklanmasındaki acelecilik aynı şekilde e, bu e, konudaki işlemlerde de gösterildi.
Evet. Evet.
Sanıyorum istedikleri, hedefledikleri siyasi amaca ulaşmayıp kendilerini yıprattığını gördükleri için kısmen kamuoyu tepkisini bastırmak için aceleci bir adım attılar.
Peki. Peki.
Aynen e, işte bugün ve yarınki sokağa çıkma yasağının e, işte ilan edildikten sonra kaldırılması olayında olduğu gibi.
Yapıldığı gibi iptal edilmesi gibi. Peki.
Bundan sonra yapılacak olan e, Anayasa Mahkemesi'dir.
Hı hı.
E, bazı hukukçular maalesef yanlış bir bilgi veriyorlar. Anayasanın seksen beşinci maddesine göre Anayasa Mahkemesi'ne beş gün içinde müracaat edilecek. Anayasa Mahkemesi on beş gün içinde karar verecek diyorlar. Bu anayasanın seksen beşinci maddesi, seksen dördüncü maddenin bir, üç ve dördüncü fıkralarıyla ilgili. İkinci fıkra hükmünde böyle bir hak yok.
Peki.
Ama Anayasa Mahkemesi'nde Enis Berberoğlu'nun iki hak ihlali davası var. Anayasa Mahkemesi bunu maalesef e, yani zamanı iyi kullanmadı. Bu kararı iyi bir şekilde vermedi. E, umarım şimdi e, ortada bir hak mahrumiyetinin değerlendirilmesi gereken acil bir durum var. Öncelikle bu konuyu ele alır. Zaten iki başvuruyu da birleştirmişti ve e, herkesin vicdanını hukuken e, rahatlatacak e, bir e, hükmü tesis eder.
Hı hı, hı hı.
E, bu olmazsa e, şunu düşünmek gerekiyor. Konu kaçınılmaz olarak Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne gidecektir. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nde Türkiye'nin sicili maalesef giderek bozulmaktadır. E, bunu e, Türkiye ve e, Türk yargısı gerçekten hak etmiyor, hak etmemeli.
Peki.
Ama bu dönemde çok fazla gidiyor. Hele böyle bir milletvekilinin, milleti temsil etmek üzere seçilmiş bir milletvekilinin hak mahrumiyetinin Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nde dava konusu olması Türkiye için hiç iyi bir puan olmaz.
Peki efendim, çok teşekkür ediyoruz bu geniş değerlendirmeniz için.
Ben teşekkür
Sağ